Bazıları yaşamın her anında sahip olduklarının değerini bilerek ve onlardan güç alarak ilerler. Aslında hayat yolculuğunun yegane sırrına sahip olarak. Tıpkı bizim gibi. Ford Otosan ailesinin her üyesi gibi. Çünkü biz önce her sabah umutla söylenen o ilk günaydının değerini biliriz. Başladığımız günün uzanacağı yarınları hayal eder ve bu yolla hedeflerimize ulaşırız. Daha ilk gün Ford Otosan fabrikası kurulduğunda ve yolculuğumuz başladığında da zamanla giderek büyüyecek ailemizin temellerini attığımızdan emindik. Ve bugün Türkiye'de ihracat lideri, Türkiye'nin ikinci büyük sanayi kuruluşu ve Türkiye otomotiv sektörünün en büyük Ar-Ge merkezi olan dev bir marka haline geldik. Biz bu başarının da değerini biliriz. Çünkü onu döktüğümüz alın teriyle, yorgun ama azim dolu geçen saatlerle kazanırız. Biz içten bir kolay gelsinin değerini biliriz. Çünkü birbirimizin desteğini hissettiğimizde, kalbimiz bir olduğunda zorlar da kolay olur. bin dokuz yüz altmış bir yılında kurulan ilk Ar-Ge merkezimiz, bugün bu alın terleri sayesinde Türkiye otomotiv sektörünün en büyük Ar-Ge merkezi. Biz yaşadığımız bu mutluluğun da değerini biliriz. Çünkü gözlerimizdeki gurur ve yüzlerimizdeki tebessümü başka hiçbir şeyle değiştiremeyiz. Topluma fayda sağlayan yenilikçi otomotiv ürün ve hizmetleri sunarken, Türkiye'nin en değerli ve en çok tercih edilen sanayi şirketi olmak için çalışmak daima en önemli amacımız. Biz bu hedeflerin ardında yatan emeğin de değerini biliriz. Tutkuyla her yeni gün daha iyisini yapmak için çabalarız. Ama biz her şeyden önce hayatın değerini biliriz. Çalışanlarımıza sunduğumuz haklar ve her şeyden önemlisi iş sağlığı ve güvenliği bizim için önemlidir. Çünkü ailemizin güvende olmasını isteriz. Onlarla çoğalırız, büyürüz. Birlikte içtiğimiz bir çay, yaşadığımız bir an, bazen yalnızca bir teşekkür bizi birbirimize bağlar. Biz bir aile olmanın değerini biliriz. Çünkü yarınlarımız birlikteliğimizde saklıdır.
Yaptığımız yatırımlar, inovasyon çalışmalarımız ve ailemize katılan gençler umudumuzdur. Biz geleceğin değerini biliriz. Her akşam iyi bir şey yapmış olmanın verdiği huzurla günü tamamlarken aklımızda hep o vardır. Birlikte ulaşacağımız ideallerimiz ve kuracağımız dünya. Biz aslında senin değerini biliriz. Çünkü sen ailemizin değerli bir üyesi, yol arkadaşımız ve kalbimizde hissettiğimiz sıcaklığın nedenisin. İlk günden beri eminiz. Ancak sen varsan güç bizim.